Merhabalar, Sent Antuan Kilisesi'ndeyim. Kilisenin sol tarafında yine Hz. İsa'nın bebekliği, Hz. Meryem ve Hz. Cebrail olması lazım. Yanlış bilmiyorsam onların heykelleri yapılmış. Tam girişte sol tarafta bir barakanın içerisinde. Kilisenin hemen girişinde sağ tarafta Papa'nın elinde bir güvercin heykeli yapılmış. Papa'nın bir heykeli yapılmış elinde güverciniyle. Burada yine kilisenin dış kısmında Hazreti Meryem'in tasvir edildiği bir heykel var. Kilisenin hemen sağ tarafında bulunuyor. Şöyle gösterebilirim. İbadet etmek için, yani dua etmek için yine mumların yakılıp konulduğu yer. Dibinde böyle su var. Mumlar dibine kadar geldiği zaman, yani bitime kadar geldiği zaman hemen sönsün diye. Hazreti Meryem heykeli. Çiçekler bırakılmış. Kilisenin girişi bu şekilde. Mimarisiyle dikkat çeken bir kilise. Burası ise insanların dilek dilemek için mum diktikleri yer.
Burada ibadet etmek için, ibadetlerini gerçekleştirmek için oturan insanlar var. Buradaki abimiz de dua ediyor. Saint Antoine Kilisesi 1230 yılında Aziz François adına rahipler tarafından yapılmış bir kilisedir. 1639 ve 1660 yılında iki tane yangın geçirmiştir. İlk iki kilise Galata civarına yapılmıştır Aziz François adına. Bu yangınlardan sonra şu an içinde bulunduğumuz yere taşınmıştır. 1696 yılında şu an içinde bulunduğumuz yere taşınmıştır ve o zamandan bugüne gelebilmiş ve o günkü şartlarını korumuştur. Kilisenin iç tarafında Hristiyanlık inancına dair motifleri görüyorsunuz. Hz. Meryem ve Hz. İsa'nın motifleri. Burada ise Aziz Antoine'ın rivayete göre yanmış bir çocuğu iyileştirmesi motifleştirilmiş. Burada da Aziz Antoine'ın balıklara vaaz verişi tasvir edilmiş. Kilisenin girişinde üst kısımda Papa'nın fotoğrafı var. Burada yine farklı objeler var. Anahtarlar var gördüğüm kadarıyla. Şurada Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişi tasvir edilmiş. İbadet etmek için, dilek dilemek için mumlarını diktikleri yerler. Kilise mimarisiyle dikkat çekiyor. Tavan yüksekliği çok fazla. Burada yine ibadet etmek için oturan insanlar ayini dinliyorlar.
Kilise içerisine Hz. İsa'nın doğuşunu canlandırmak için bu şekilde objeler konmuş. Güzel olmuş aslında. Burada su akıyor. Hz. Meryem'in heykeli var ve ortada en üstte tavana sarkıtılan Hz. İsa'nın çarmıha gerilişi. Abimiz hala dua ediyor. İnşallah günahları affolur. Şurada ise bebek İsa var. Şurada abiler yine dua ediyor. Yüce Yaradan kabul etsin. Şuraya biz de otursak mı acaba? Oturduk mu? Hadi bakalım. Kilisede de oturduk. Hadi hayırlısı bakalım. <laughs> Kilisede oturup hayırlısı demeyen de ne bileyim.
Sent Antuan Kilisesi. Sent Antuan Kilisesi gezim böyleydi. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.